Bu 17'sinde düzenleniyor.
Ya Trabzon günleri önemli. Yani Trabzon insanı her dönemde aktiftir.
Hı hı.
Atatürk Samsun'a çıktığı zaman da şunu demiştir. Bana Samsun'da kalp kuvveti verenler arasında en önde Trabzonlar gelmekteydi. Trabzon günleri Trabzon kültürünün tanıtıldığı, Trabzonlu olmayanlara ve Trabzonların da o kültürü tekrar yaşadığı, özellikle genç neslin, yani Trabzon dışındaki genç neslin o kültüre gördüğü, benimsediği bir etkinlik olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktada Trabzon Valiliğine, Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ne ve Başkent Trabzon Dernekler Federasyonu'na teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir etkinlik oldu. Trabzon'u buraya taşıdılar. Yemeğiyle, peyniriyle, kültürüyle.
Evet.
Ankara'da yaşayan Trabzonlar için gerçekten çok büyük bir mutluluk ortamda bulunmak.
Aslında bizim merak ettiğimiz bir şey de akademinin sözünün dekanısınız siz de.
Buyurun. Evet.
Trabzon'dan ilgisi nasıl oluyor acaba? Şey, yani şimdi böyle <laughs> evet.
Akademiye mi?
Hı hı.
Şöyle, biz Jandarma ve Sahil Güvenlik Teşkilatlarına subay, astsubay yetiştiren bir kurumuz.
Evet.
En yüksek ilgi İç Anadolu'dan, ikinci ilgi Karadeniz bölgesinden.
Hı hı.
En fazla öğrenci yoğunluğumuzun olduğu ikinci sırada.
Anladım. Hı hı. Nasıl başarılar falan?
Gelen tabii biz başarılı öğrencileri alıyoruz.
Hı hı.
Bütün öğrencilerimiz başarılı. Önemli üniversite sınavından sonra belirli bir bareme girenleri sıraya koyuyoruz. Ardından spor, mülakat ve en sonunda da her üç kriterin ortalamasıyla öğrenci kabul ediyoruz.
Hı hı.
Ama öğrencilerimiz bizim hepsi gayet başarılı.
Hı hı.
5 yıllık bir akademiyiz. Darbeden sonra kuruldu.
Evet.
Gayet güzel, hem akademik anlamda hem öğrenci yetiştirme anlamında gayet başarılı bir süreci devam ediyoruz.
Buradan peki çağrı yapabilir miyiz aslında Trabzon'da? En azından <laughs> birinci sırada.
Tabii yani Trabzonlu öğrencilere, liseyi bitiren öğrencilere, jandarma ve sahil güvenlik teşkilatlarında subay, astsubay olmak isteyen öğrencilere çağrımızdır.
Hı hı. Hı hı.
Şerefli bir meslek, lider bir meslek, vatanına, milletine sahip çıkmak isteyen, onu ileriye taşımak isteyen, bu şerefli mesleği yapmak isteyen bütün öğrencilerimize, başarılı öğrencilerimize kapımız açıktır.
Evet.